Ah, ah, buradaydı. Buradaydı. Nereye gitti? Nereye gitti? Ah.
Sen kimi arıyorsun böyle telaşlı?
Asu Ela, Ladybug'ın gerçekte kim olduğunu merak etmeye başladım. Az önce buradan geçti. Of, keşke bir ipucu olsa da öğrenebilsem kim olduğunu.
Hmm, demek buralardan geçti. Etrafa bir bakalım. Şu parça biraz garip duruyor. Sanki bir şeyler takılmış gibi. Hah, burada H yazıyor. Ben bunu Robocar Poli'nin istasyonunda görmüştüm. Hadi oraya gidelim.
Ah, enteresan.
Bir şey bizi buraya yönlendirmiş olmalı. Ha. İşte H ve H.
Asu Ela, burada bir şey var.
Bir kutu. Hemen açalım. Bir not daha. Meyveler ve sebzeler. Hmm. Meyveler ve sebzeler. Demek ki sıradaki yolculuğumuz pazara. Orada da belki ipucular vardır.
Oh. Asu Ela, burada bizi ne bekliyor olabilir ki?
Bakacağız. Bak, burada bir not var.
Ne yazıyor orada?
Evet, ne yazıyor?
E ben de onu diyorum. Ne yazıyor orada?
Evet, ben de onu anlatmaya çalışıyorum. Ne yazıyor?
Ha, ne yazıyor orada?
Neyse, diğer ipuçlarını bulalım. Hepsinden bir harf çıkıyor. Bunlara da bakacağım. A, B, Ve son kağıt. S. Hmm. Abusun. Apsun.
Ah, S'yi başa al.
Sabun.
Ah, sabun. Bize ne anlatmak istiyor?
Hmm, sabun temizlik için kullanılır. Temizlikle ilgili buralarda ne var? Ne var? Kuru temizlemeci.
Ah.
Hmm.
E nerede?
Hmm. Burada bir sabun var. Ama hiçbir iz yok. Hmm.
Bilmiyorum ki Asu Ela.
Ay, beyefendi pardon.
Önemli değil hanımefendi. Şuralara bakacağım. Ah! İşte burada. Kıyafeti burada. Asu Ela. Büyük bir ipucu yakaladık. Kıyafeti burada. Kesin o da burada bir yerdedir.
Evet, kostümü burada ama kendisi yok. Arkadaşlar, siz Ladybug'ın gerçek hayatta kim olduğunu biliyor musunuz?
Yorumlara yazın.
Görüşürüz.